Senin dinin için adın yüce olsun, davan mübarek olsun diye çalışan devlet adamlarımızı, milletimizi her türlü tehlikeden muhafaza ve emin eyle ya Rabbi. İstikamet, hidayet nasip eyle ya Rabbi. Biz güzel devletimiz, güzel kardeşimiz Azerbaycan'ın ilelebet payidar olması için, senin rızan için. El Fatiha.
Kalın bayrakta en yükseklerde, Karabağ Azerbaycan'dır. Hocalı şehitlerimizi saygıyla anıyoruz.
Vasip Şahin'in telgrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Süleyman Acar, Azerbaycan Türklerinin katledildiği Hocalı'da hayatlarını kaybeden soykırım şehitlerini rahmetle anarken, şahsınızda bu programın düzenlenmesine katkıda bulunan ve emeği geçenleri kutlar, esenlikler dilerim.
Bugün insanlık tarihine kara bir leke olarak kazınan Hocalı katliamının otuz üçüncü yıl dönümünde bir araya geldik. Bu vahşet sadece Azerbaycan'ın değil, Türk, tüm Türk dünyasının yüreğinde derin bir yara açmıştır. Hocalı sadece bir kasaba adı değildir. Hocalı, insanlık onurunun ayaklar altında alındığı bir trajedinin adıdır. Hocalı, Hocalı'da yaşananları unutmamak ve unutturmamak hepimizin görevidir.
Bizler Hocalı'da yitirilen canları, sönen ocakları, dökülen gözyaşlarını unutmayacağız, unutturmayacağız. Hocalı'yı unutmamak ve unutturmamak için bizim vicdani ve tarihi bir sorumluluğumuz vardır. Uluslararası toplumu bu vahşetin sorumlularını adalet önüne çıkarılması için daha fazla çaba göstermeye davet ediyoruz.
Öncelikle bu etkinliğin düzenlenmesine, verdikleri emeğe, çalışmalarına göre Kızılcahamam Belediye Başkanımıza ve kıymetli destekleri için Sayın Kaymakamımıza teşekkür bir borç biliyorum. Hocalı soykırımının her sene tekrar tekrar anılması, idrak edilmesi, gençlere aktarılması, kıymetli Kaymakamımızın söylediği gibi unutulan soykırımlar yaşanır, bir daha yaşamamak için iyice öğrenilmesi çok önemlidir. Çünkü Hocalı soykırımı yani bir savaşın gidişatında aniden gelişmiş bir olay değildi. Bir savaşın şiddeti içinde yaşanan bir katliam değildi.
Bu tüm on dokuzuncu yüzyılın sonundan başlayarak yirminci yüzyıl boyunca devam eden Türklere karşı etnik temizlik, soykırım siyasetinin geldiği bir son halkasıydı. Bölgede Türk kimliğini silmek için bir soykırım siyasetinin bir halkasıydı ve bunun sonu da Hocalı'da bin dokuz yüz doksan iki yılında gerçekleşti.